Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Aragami devam ediyoruz. Çetin Dizi aynı zamanda selamı var. Hoş geldiniz diyor YouTube'a. Hi YouTube diyorlar. Siz onlara selam verin. Açıklamadaki linkten de yayına gelebilirsiniz. Haydi o zaman oyuna geçelim. Videoyu beğenin. Bir yorum atın. Bir gösterin, biz burada izleyin. Yayından gelenler biz yayındaydık desinler, yayından gelenler yayındaydık biz desinler. İlk geçime geç. Ya S'yi de geçtim. Mükemmelin mükemmeli geçmek bu ya. Şimdi Kutsal Alev İmbiği. Hatta öyle çalın bir görevi yani anlatamam. Çalmak şöyle çalmak. Adamlar ayırttılar mevzuyu. Bir yere gitti, sağ bir sağ bir sol bir oraya gitti. Ben kırdım, aldım. Yakalanacağım, kaç kaç. Paket kaç kaç. Paket kaç kaç yaptım, böyle kaçtım. Mükemmel kaçıştı ya. Tamam, bunun çıkış yeri de yakındı. Şimdi bir orada bir orada iki. Bir şurada üç. Tamam. Tamam, böyle bir halledebiliyoruz, tamam. Hanımefendi senin oraya gel. Niye gel? Gel la gel gel. Kolay gelsin sana. Hadi bakayım, böyle alırlar. Böyle böyle halledeceğiz işte. yirmi altın güzel. Şimdi kale gibi bir yerde korunuyor dediler. Ve Kutsal Alev biraz zordu. Bilerek böyle bir başlamadım. Aşırı kanser olmasaydım daha ikinci görevden demiştim.
Hayır, yat sen de aşağı, tamam. Bu arada farklı bir bölge burası. Bu arada pek haritada biz denk gelmedik oyunda bu arada. Hey hey ya hey ya ba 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 ba. Sus ve yere yat. Ha yok. Ha. Çok zorlama çünkü orada sıkıntı yaşayacağımı düşündüm ben. Eşyamız burada. Ha ha ha. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ha son anda. Ha son anda. Tamam. Hey, yakalanmışım. Hey, ölmek istemiyorum. Hayır, hayır. Hayır. Ha görev vah görev. Şimdi siftahımızı şöyle şöyle yapıyorum. Sen de açıyoruz siftahımızı. Tamam mı?
Sonra seni devam ettiriyoruz. Sen bunu görüyorsun sonra. Gör bunu. Gör bunu. Hareketlen. Al içine at. Tamam. Sonra seni al. Koy buraya. Burada çok önemli zamanla seni böyle ellemiyorum. Atıyorum şöyle. Böyle bir şey var orada. Bir şey var var. Bu var. Dayak var değil mi? Dayak. Seni şöyle gizleyerek. Ha, ikiden bir nasıl değişmesi gerekiyor? Dönün arkanızı.
未所得。
İlk sen hareketleneceksin. Seni öldüreceğiz böylece.
Tamam. Ben yokum. Dikkat dağınıklığı. Aynen abi. Dön abi arkana. Git abi. Abi abi. Git abi. Abi git abi abi. İlla kapıda bekleyeceksin abi. Diyor gel abi. Gel bak. Ne oldu abi, yemedim abi. Gelmedin abi. Ölümünü bekledin abi orada. Ölümünü bekledin abi. Bayılmayı bekledin abi orada. Yat abi burada abi. Geleceksin mi abi, gideceğim mi abi? Geliyorum mu abi, gidiyorum mu abi, geliyorum mu abi, gidiyorum mu abi, hangisi? <coughs> Bir de var mı yok musun abi? Aynen abi, seni şey taşıyacağım abi şuraya.
Böyle hazır hazır. Aynen böyle böyle. Şey yok mu aramızda? Ah be, yakalandık be abi. Git abi buradan abi. Aynen abi, gel buraya abi. Bir kişi var abi burada abi. Yine abi aşağı abi. Aynen böyle abi. Usta ne oldu usta bana usta? Keşke bir ekran bende olsa. Uzakları görsen. Ezort.
Ve bir bölüm daha halloldu. Halloldu, halloldu, hale geçtik. Güzel. Aa, güzel bir seviye. Bir puanım var. Tam dungeon'un yanına gidiyoruz şimdi. Başka bir şey var da onu yapamam. Şu başka bir şey neymiş ya? Önce bir seninle konuşalım.
Dana dana.
Sakura ne var senin Sakura? Bomba falan istemiyorum ben ya. Ay. Aldım aldım seni, garanti aldım. Garanti aldım seni, o derece yani. Alıyorum alayım yok. Direkt aldım ben bunu. Gizli bizim gizli şeyler var ya. <clears throat> Maske takanlar. Tam direkt onlara benzettim tipinde. Kesin alırım ben bunu.
Ah, wari.
Seyirciyi bulmuşsun savaşçı, evet.
Kaza.
Buna bana gittiğin teşekkür ederim. Bunu kutlamak için haiku'ya yazdım. Bir haiku yazdım ha.
<clears throat>
<clears throat>
Maho toka o story nashiki ni yu.
Sihir ve simya. Kaybolup giden mazi. Sonunda çıkacak ortaya.
<sighs>
Sanırım hala biraz paslıyım.
Um, Shiri.
Belgeye odaklanmak için biraz zaman ihtiyacım var. Daha sonra tekrar gel. Tamam, yeni görevimizi alalım.
Dana dana.
Aynen Sakura. Yetenek çağına gel. Hey. Ha, can iksirim fullmüş. Niye alamıyorum? <laughs> Ben onun da can iksirim fullmüş tamam. Gerek yokmuş. Hocam bir puan size gelebilir miyim hocam? Gelsem hocam bilemedim hocam. Neyse bakalım hocamızda ne var. Hocam ne var size hocam? Hayır, farkında mısın? Antrenman yapmaya devam et. Tanjiro. Tanjiro başkanı. Bilmiyorum o kadar. İnfaz geçmek düşman miktarı can, infaz can verir. Savaş uğurlar meydanda zaten geçe geri yansır. Ha, savaş vuruyorum artık hasar vuruyorum. Ben bunu alırım tabii ki. Tam çok birebir e, kavgaya girmiyorum ama yine de içime gelebilecek bir şey.
Şu güzelliğe bakar mısın ya? Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip bir de değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı şekilde farklı videolarda yine yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.